Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Safiş.
Ben de Zeyno.
Bugün sizlerle çok lezzetli, çok besleyici bir çorba tarifi paylaşacağız. Tavuk suyuna kereviz çorbası.
Çocuklarınız özellikle ek gıdaya geçtikten sonra çok besleyici bir çorba yapmak isterseniz bu tarifimizi kullanabilirsiniz. Ya da eğer kereviz yediremiyorsanız çocuklarınıza yine bizim bu tarifimizi kullanabilirsiniz. Çok besleyici bir kış çorbası tarifi vereceğiz sizlere. Kerevizimiz var. Biraz ince doğranmış pırasamız, tel şehriyemiz. Biz but kullanmayı tercih ediyoruz. Bir tane tavuk butu kullanacağız. Terbiyemiz için de yumurta sarısı ve limon kullanacağız. Canlar, biz tavuğumuzu kaynattık. Daha önce de bahsetmiştim. Biz but tercih ettik ama siz ne isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Suyumuz burada. Tavuklarımızı minik minik dittik. Şimdi kerevizimizi rendeleyeceğiz. Pırasamız önümüzde. Tenceremizi ocağa alacağız ve küçük küçük dittiğimiz tavuklarımızı içine koyacağız. Suyumuz kaynadıktan sonra sırasıyla tuzumuzu koyuyoruz ve diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Pırasamız, rendelediğimiz kerevizlerimiz, ve tel şehriyemizi koyuyoruz. Bu şekilde kaynamaya bırakacağız. Da en son terbiyesini yapacağız. Terbiyesini hazırlıyoruz. Bir limon sıktık. Yumurtamızın sarısı var. Çırpacağız. Terbiyemizi çorbamıza ekledikten sonra bir taşım kaynatıp altını kapatacağız. İçinde yumurta olduğu için hem yumurtanın biraz pişmesini istiyoruz ama çok pişmesini de istemiyoruz. Canlar, bu bizim çorbamızın bitmiş hali. Gördüğünüz gibi kerevizler kesinlikle içinde belli olmuyor. Hatta tadını da anlamayacaksınız. Limon çok yakışıyor. Limon sıkarak tüketebilirsiniz. Kereviz yemeyen çocuklar için bir mucize. Kerevizi kakalamak istiyorsanız harika bir tarif. Videoda bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bize like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.